Tembel kediyi besle başlıyor.
Evet canlar, tembel mi tembel bir kedi var. Tüm yiyecekleri bizden istiyor. Onu besleyeceğiz.
Yes.
Oyuncu aile.
Şimdi gördüğün kedi birazcık tembel. Diyor ki ben yatayım diyor. Hep diyor şey ağzıma gelsin diyor. Etler, balıklar diyor.
Ya ama tembelsin işte. Niye biz besliyoruz seni?
Şimdi diyor ki buraya diyor kutuyu çiz diyor.
Niye bes Niye besliyoruz?
Amacımız ne? Kedi mi çıkacak içinde? Bilmiyorum niye besledim. Bak kedi çıkacak.
Ya kedinin kap kapağını açtık. Çık kedi.
Kutunun içine girmiş, kafasına da tahta düşmüş. Onu bile biz kurtardık. Bak diyor böyle diyor sanırım buraya çizersen diyor.
Sudan diyor nasıl geçeceğim diyor.
Ha öyle mi?
Nasıl geçeceğim sudan? Su var diyor.
Geç dostum geç, biz seni geçiririz.
Ee, su daha çok yüksek.
Hayır ben diyor eğilmeyeyim diyor, suyu diyor benim seviyeme getirin diyor. O kadar tembel.
Ya ama bu kadar tembellik olmaz canımsın.
Çok tembel, inanılmaz tembel. Bak su içmek istiyor, kafasını eğmek istiyor. Benim diyor boynum ağrır diyor, ben diyor eğilemem diyor.
Ama susuzluk diyor. Ama susuz kal ne yapak?
Siz diyor suyu yükseltir misiniz diyor. Ben diyor gelip içerim o zaman diyor. Bak yükseldiğini de beğenmiyor. Bu şey bir lord kedisi canlar.
Bu yeterli gelmiyor. Bence de bu lord, lord kedisi.
Padişah kedisi.
Gerçekten padişah kedisi. Aa, balığı tut bana ver.
Ben diyor uzanamam oraya kadar, balığı bana yaklaştır diyor. Böyle yaklaştırabiliyormuşuz. Ağzıma gelsin balık diyor. Şu dişlerimin arasına gelsin diyor. Ben o ara ısırırım diyor.
Ya biz çiğneyip sana verek mi?
Yani direkt öyle istiyorsam. Şöyle yapsak yine gider bence balık. Geldi dostum yakal. Onu da al yani.
Al artık canım.
Onu da bir al yani.
Al artık.
Midene mi koyalım direkt?
Ya kedi. Bak gözü gerçekten tembelsin ha.
Bu tembel kedi. Şöyle koysam ben farklı tarzlar denesem.
Bak gözüme batıyorsun.
Bence oldu.
Al işte geldi.
<laughs> Her şeyi biz yapıyoruz.
Aa.
Armut düş ağzıma piş. Öyle değil miydi bu söz?
Armut piş ağzıma düş.
<laughs> Ya öyle. Tüm kedinin ihtiyaçlarını gideriyoruz canlar ama balığı falan bizden istiyor. Hadi bak bu mantıklı. Bak bunu diye uzanamıyorum diyor.
Ben nasıl alacağım diye düşünebilirsin.
Ben nasıl alacağım diye düşünüyor. Ama şöyle gönderirim bence. Hop. Hadi sana geldiğine iyisin.
Heh, al.
Çıktı bugünkü balıkta.
Ağzına bak.
Bu kedi ne diyor biliyor musun?
Çok mutlu.
Bana diyor balık tutmayı öğretme diyor. Bana balık ver diyor. Ben balık istiyorum diyor.
İşte hiç emeksiz yaşıyor.
Aynen bana balık ver diyor. Bak kurabiye gelecek diyor. Ben gidip onu alamam diyor. Gökten kurabiye gelecek. Sen ona diyor bir engel koy, kurabiye ağzıma gelsin diyor. Şu ağzını açıyor bekle.
Bir de bak bir de gökten kurabiye yağıyor.
Aa diye kurabiye girsin diye. Yani değil mi, gökten kurabiye yağıyor, git bir al yani kurabiyeyi.
O kurabiye bile gökten geliyor. Yani bu çalışır mı?
Bak.
Bu kedi çabalar mı?
Ağzına geldi kurabiye. <laughs> İşte emeksiz olunca hiç faydası olmadı. Bunu nasıl ağzına göndereceğim, bunu şöyle yapsam.
Çiz öyle.
Şu olur bence ya.
Olmadı, birleştirmen lazım.
Ha birleştirmem lazım. Yarım bırakamıyorum. Şu olur bence. Yakala giderken kedi değil misin?
Hayır.
At patini.
Yok bizim kedi kedi değil.
Dostum bir dakika olmadı. Şöyle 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 şöyle.
Bu nasıl taş? Baş yarayacak birazdan.
Nerede kurabiye?
Yeniden o yapman lazım.
Kurabiye mi gelmedi?
Kurabiye gitti.
Kurabiye niye gitti?
Kurabiye düştü gitti, bir daha yenisi gelmedi.
Öyle mi oluyormuş? Ben onu bilmiyordum. Bir dakika dostum, şöyle bence yeter. Aynen bak ağzına kadar gidiyor. Kafasına düşüyor kurabiye. O kadar yani.
Ya artık bir zahmet al da onu ağzına bir sok.
<laughs> Bak şuraya engel koyacağız. Kurabiyesini yesin diye. O kurabiye gelirken şuraya da engel koyacağız. Bence bu engel olmadı.
Aynen bu değişik bir şey oldu da olmuş olmuş da gitmedi.
Aa tamam. Dostum şu kurabiyeyi alır mısın? Bak iki adım atacaksın alt tarafı ya. Pis, pis, pis.
Ya ağzı açık bekliyor böyle ya.
Hayır ya. Dostum sen nasıl kedisin? Sen hayatta nasıl kalıyorsun? Bu çöpten falan bir şey yemiyordur bence.
İşte böyle. Yok. Yok annem babam. Çıkmaz o çöpe.
Bence de çıkmaz. Dostum geldi bak, ayağına kadar geldi. Kurabiye canlanıp ayağına kadar gelecek neredeyse kedi beni ye diye.
Ya bu kadar da tembellik olmaz ne bileyim yani.
Ya tabii ki hayatını sürdüren. Biz vermezsek kim besleyecek seni? Bence bu direkt kendi kafana gelir. Hadi dostum çizdim say. Bu direkt gelecek kafana. Yakala onu.
Al yap.
Giderken yakalasana.
Aa git, gitmemesi lazımmış.
Üstünden kurabiye uçuyor, yakalamıyor. Nasıl gitmeyecek? Ama bunun kafasına düşer kedinin.
Düşsün ya, bırak o da onun kafasına düşsün. Al o da gitti.
O da gitti, o da gitti. Bu kediyi nasıl besleyeceğiz? Biraz yavaşlatsak şöyle. Şuraya bak tümsek koysam olur bence.
Ne oradan zıplayıp mı gidecek?
Sekecek, sekecek, düşecek bak. Yavaşladı ya.
Ay onunla birlikte kafası.
Bak yavaşladı, aşağı düşecek.
Ah kafasına düştü.
Yakala.
Ah geldi şükür Allah'a.
Ya ben şu an bu kedi hiç anlamadım. Ya her şey önüne geliyor. Yine de böyle yerken kurabiye mi biz çok sevmeyiz.
Ya diyor ki şöyle getirsinler diyor, ağzıma diyor ki.
Hadi. <laughs>
<laughs> Versinler diyor.
Aa bu çok... Bu, bu, bu nasıl olacak?
Ee, hmm, olmadı çünkü kurabiyeyi engelledin.
Bu olmadı bence.
Gitmez o kurabiye oraya.
Aa, şu araya boşluk koysaydım diyecektim, yine gitmeyecek. Bu çok zor.
Tutacak, tutması lazım.
O zaman şuradan alacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Bu imkansız olacak.
Seni imkansızsın.
Kurabiye kayar mısın? Sen de azıcık mücadele ver. Biz uğraşıyoruz.
Evet hadi hadi dostum.
O kayarken aynısını çizeceğim. O kayarken oraya bir şey çizeceğim. Bak şimdi o kaymaya gidecek ya.
Sanki bizden bir.
Şuraya bir şey çizeceğim o sırada. Hayır ya.
Hayır çok kötü çizdin ya. C C'nin çok güzeldi.
Şuraya üstüne bir şey koysam. <laughs> Hayır dostum.
C'yi çok güzel çizdin.
Hayır hayır, ben ipucuna gerek yok dostum. Ben kendim hallederim.
Artık dedi yapamıyorsun kardeş.
Hayır hayır, ben yapacağım dostum, merak etme.
Gel biraz bir ipucu al dedi.
Şöyle. Hayır.
Birleştiremedin.
Hayır birleşme.
Ya bu kedinin tembelliğine mi sinirleneyim, senin çizemeyişine mi bilemedim.
<laughs> Dostum kedi çok tembel. Şöyle bir şey yapsam bence oldu dostum, biliyor musun?
Ya bence aynen bu belki. Hayır oradan nasıl gitsin kurabiye?
Geçecek dostum, hiç merak etme. Bak kurabiye gelip burada ağzına düşecek kedi. Artık kendim o kadar ayarladım, kedinin ağzına kurabiye gönderiyorum.
Ay.
Sinirlerim bozuldu.
Ücretsiz kedi verebiliriz isteyen varsa ama kurabiye vermeniz gerekiyor.
Ya bu kadar tembel olabilir mi ya bir kedi?
Hi, hiçbir iş yapmayan kedi var. Hadi bakalım burada ne yapacağım? Şuna çizemiyorum büyük ihtimal. Aynen, bir de bu alana çizemezsin dedi. Şu da şöyle tutsun diye.
Oradan bir E çiz. Sen oraya.
Tamam. Hadi dostum afiyet olsun.
Ay. Ay ben sinirlendim. Ben bu oyuna daha fazla devam edemeyeceğim.
Biraz sonra biz bu kediyi ıstırabiliriz. <laughs>
Nereye gidiyorsun miyav diyerek.
Miyav miyav diyerek şeylere geldi. Piramitlere falan geldi. Hadi bakalım. Ay ne yapacağım ben buraya ağırlık koyarsan diyor. Orası açılır diyor. Kedi de yer diyor.
Ah şu kedi ah.
Konserveyi bile ağzına gönderiyoruz. Biz açalım mı?
Ya ben şu an acıktım. Bu kedinin tembelliğinden ben acıktım. Hayır.
Yapacak bir şey. Bugün konserve yok. Bugün konserve yok dostum. Bugün yok yok.
Aç kal.
Bugün aç kal.
Aç kal kedi.
Yapacak bir şey yok. Aç kal.
Tembel.
Şu an paramız beş yüz olmuş. Bu ne?
Muz. Ne yapacağız?
Kafasında iyi oldu. Bence buna iyi oldu.
Bence de. Sana bu kadar muz çok bile.
<laughs> Bu işe yarayacak mı? Evet yaradı. Dostum hadi bakalım. Afiyet olsun. Kafası muzlu bir kedimiz var.
Allah'ım ya. Saç gibi oldu yani şu
<laughs> Güzel oldu. Tarzı oldu bence. Kız kedi gibi oldu. Şimdi bunu nasıl getireceğiz? Bunu önce ağırlık takacağız.
ağırlık.
Buna tamam. Bu kaldıracak.
Kaldır.
Sonra buna takacağız hızlıca. Bu da buna itecek. Çok güzel.
Evet. Çok iyi oldu.
Ama ben şu an artık kedi için çalışmak istemiyorum. Ben kedi için çalışmak, gayret etmek istemiyorum.
Ya resmen resmen bizi parayla tutmuş gibi.
Değil mi? Kullanıyor şu an bizi.
Kullanıyor.
Dostum hadi.
Ağzına al onu. O iyi ki çarptı.
<laughs> İyi ki büyük çizmişim. İyi ki büyük çizmişim.
Aynen.
İstemeden bölümü geçtik canlar.
Yoksa alamayacaktık.
Şu an önce buna yapacağız. Sonra buna.
Hayır.
Hayır, ağırlık yetme.
Ne?
Hayır, şöyleymiş. Önce buna kalkacak, kalkacak, kalkacak. Sonra buna.
E.
Şimdi bu kaldıracak, buna çarpacak. Kedi al şunu artık.
Bence de kedi.
Bence yeter dostum. Bence yeter. Daha fazla isteklerle gelme bize.
Yıldırdın. Yıldırdın kedi, yıldırdın. Ay başım ağrıdı bu kedinin isteklerinde.
Buna ağırlığını mı ayarlayacağız? Şu an güzel. Ne yapacağız şimdi?
Niye? Niye? Onu keseceğiz mi?
Aa güzel. Çok ağır yapmışız ya. Hayır. Bak biraz küçük işi görürmüş şöyle. Bak gördün mü?
Hayır.
Bunu da çok hafif yapmışız dostum. Dengeli yapmamız lazım. Şu bence çok rahat iş görecek.
Ağlamak istiyorum.
Açıl dostum. Aç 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 aç.
Ağlamak istiyorum.
Yakala.
Al artık bunu da.
Onu bile yakalamıyor. Ağzının kenarına gelirse böyle diliyle falan belki.
Ya bu kadar da olmaz.
Pirana. Pirana mı? O sana pirana verelim.
Bence de pirana, pirana senin ağacını burnunu yesin.
<laughs> Çok sinirlendirdin bizi. Hadi hadi pirana, sana güveniyorum.
Al.
İstemeden kediye yine yardım ettik. Bu kedi çok şanslı.
Aynen. Bizim gibi sahipleri olduğu için çok şanslı.
Bu kedi çok şanslı. <laughs> Dostum sana pirana vereceğim bu sefer. Pirana ısıtırsın istiyorum seni. <laughs> Kötü bir istek olabilir ama bu kediye çok sinirlendim.
Ee.
Hadi pirana ya. Hadi saldır. Saldır. Istır.
Aa, Ağzını ısırdı.
<laughs> Ama çok tembel. Bir sinirlendik kediye.
<laughs> Ya ne var bir kere de sen şey yapsan.
İç sudan, tamam hadi iç, pirana gelmeyecek merak etme iç.
Bak korktu.
Hala yetmedi bak, biraz daha istiyor. Biraz daha yükselsin istiyor.
He ben de Aa!
Kafasından astı. <laughs>
Demek ki hem buradan hem oradan korumamız gerekiyormuş.
İki tarafı da kapatmamız gerekiyormuş. Kapattım dost. Geliyor. Geliyor tam geç çekil ki geliyor.
Hayır. Hayır. İç artık, çık çık şuradan.
Pirana da pirana da sinirlenmiş. Bu nasıl tembel kedi diyor. Biz diyor burada ne yaşıyor suyun içinde diyor. Şuna bak diyor. Her şey diyor.
Gerçekten çok tembelsin. Hayır o girmedi.
Artık ikiniz de çıkamazsınız, giremezsiniz bunun içine.
Aynen. Bence de. Kimse çabalamasın.
Dostum bence şu yeter. Ha, pirana.
Oo.
Artık pirana yok.
Evet artık pirana yok.
<laughs> Artık yok.
Gerçekten pirana sorununa kökten çözdüm.
Pirananın kafasına kaya düştü. Artık pirana yok.
<laughs> Aa, sen de hiç gitmiyorsun pirana.
Dostum piranayı şöyle bir gönderelim. Tamam pirana yok artık. Dur geliyor. Geliyor ıstı yeme geliyor. Geliyor pirana.
Nereden geliyor? Yok pirana.
Gelemedi güzel.
Yok pirana.
Canlar oyun güzeldi. Kedi biraz tembeldi sadece. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin istiyorsanız Oyuncu Aile kanalına abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve güzel bir beğeni atmayı unutmayın.